Oy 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 oy. Aha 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 aha. Ananı satayım. Dostlarım merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine ETS'deyiz. Uzun zamandır ETS'de bir otobüs videosu çekmiyoruz. Şimdi 1.49'a güncellenen cityliner, neoplan cityliner. Şimdi bunu bir kısa bir modifiye edeceğiz. Çünkü pek fazla modifiye seçeneği yok. Bunu bir modifiye yapalım. Ondan sonra da Kirkenes Maden Ocağı'na bir işçi taşıyacağız arkadaşlar. Otobüsümüz bu şekilde. Orijinal. Şimdi kabin seçeneği yok. Aks seçeneği yumuşak süspansiyon, sert süspansiyon, orta süspansiyon olsun. Çok da yumuşak olmasın. Arkadaşlar dışı bu şekilde oldu. Başka da bir modifiye seçeneği yok. Roştingerimizi falan taktık. Arka stopları bir karartsaydık çok güzel olurdu. Bu benim kullandığım bir araç dostlar. Benim kendi aracımın resmini buraya bir yere koyarım. Onun kadar güzel olamadı ama.
Eski sevgiliye geri dönülür mü?
Buyurun.
Dönülmez.
Evet arkadaşlar, aracımız hazır. Gördüğünüz gibi arabayı full bastım. Şimdi bu şekilde hareket edemeyeceğimiz için tabii ki. Şunu biraz kaldıralım. Arkayı da kaldıralım. Ah.
Bu ne oldu? <laughs> Bizim Emre'nin sevdiği gibi yapalım. Ön basık. Heh, arkayı da şöyle yapalım. Her yerde vuralım altına. Evet, kafa yerde gidiyoruz. Maden ocağına gidiyoruz. Bu şekilde maden ocağına servis çekeceğiz. Sisler de yanmıyor. Yani kendini kaldırdı zaten. Arkadaşlar hava şartları çok kötü. Görüyorsunuz. Evet, trafik felç durumda. Kaza mı oldu acaba? Oğlum fabrikaya geç kaldık lan. Buradan geçemez miyiz? Kaza olmuş arkadaşlar. Karda kaymıştır. Korna basacağına çözüm üret. Dana. Ulan arabamı kaldırıma çıkarttım sizin yüzünüzden ya. Bakalım. Evet. Dorseler birbirine girmiş. Neye korna çalıyorsun ki? Adamlar keyfine mi duruyor burada? Evet, kendi yolumuzu kendimiz açtık. Maden yolunda bu araba ne yapacak? Emre artık bu arabaya bir şey diyemezsin kanka. Çünkü yapacak fazla bir seçenek yok. Kayıyoruz. Arkadaş bizim şirkette yani bu maden şirketinin ihalesini niye almış ben onu anlamıyorum ya. İşte yine bu takır tukura başlayacağız. Otobüs farkı abi. Körüklü otobüs farkı bak. Takır tukur bile etmiyor ya. Oy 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 oy. Aha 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 aha. Ananı satayım. <laughs> Ha böyle bir şey olur mu ya?
Kirkenes maden yolunda bir servis aracı yoğun kar yağışı nedeniyle ve şoförün mallığı nedeniyle şarampole yuvarlandı. Ölü ya da yaralı sayısı bilinmiyor. Ama buradan çıksak ne yapacağız ki? Aşağı doğru gidiyor. Hayda. Dostlar ben arabayı kurtarıcıyla tamirhaneye gönderiyorum. Aynı yere gelince tekrar görüşürüz. Dostlarım maden yoluna girdik. Aracımızı kurtardık, yaptırdık. Üzücü bir olay yaşadık şu anda ama yapacak bir şey yok. Yani şu anda felaket bir kar yağışı var. Hop, kayıyor abi, kayıyor. Evet. Demin buradan aşağı düştük arkadaşlar. Çaktırmayın, hiçbir şey olmamış gibi devam ediyoruz. Hop. <laughs> Kaydık biraz ama. Biraz değil, arkası bayağı bir geliyor. Oğlum durmuyor da lan. Abi nasıl vuruyor adam oradan ya? Saat 4. Fakat hava şartları o kadar kötü ki arkadaşlar, geceymiş gibi gidiyorum. Yani yolcuları sağ salim bir madene götürürsek inşallah.
Ay. Dayanamıyorum, hızlı gidiyorum. Hızlı gidince de atıyor kendini. Yani başımıza yine iş alacağız. Nasıl satayım? Gömülüyoruz. Kara gömülüyoruz ya. Öğlen vardiyasını yapacağız. Yapamadık bir türlü ya. Çıkıyor ama var ya. Dostlar full konsantre gidiyorum. Yani yokuş çıkarken süratli çıkıyorum. Kalmasın diye. O da arka taraf patiye düştüğü zaman dans ediyor araba yolda. Gerçi düz yolda bile dans ediyor da. Hani zincirimiz yok fakat kar lastiklerimiz var. Kalacaktık. Vallahi kalacaktık ya. Evet dostlar, yine de iyi gidiyoruz.
Ah. Uzunları da yaktım. Bunu bu yokuşların bir de madene doğru inişi var. Buz seslerini duyuyorsunuz değil mi arkadaşlar? Yani üst kar ama altta buz var. Ay. Oy. Kayma. Kayıyor, kayıyor.
Altını vurduk. Önünü vurduk daha doğrusu. Şimdi bir önceki bölümde bu yollardan çıkamadık. Tırlar biliyorsunuz. Yemin ediyorum dans ediyoruz ya. Burası düz. <laughs> Ya bu havada madende çalışma olur mu ya? Allah aşkına ya. Bundan sonra yolu bildiğim için bu şekilde <laughs> gidiyorum. Görüntüye bak ya, görüntü çok iyi. Bunları da kapatalım da ha. Vurduk. Önemli değil de kayıyor. Oha gittik.
Maden ocağına geldik. Oh. Çok stresli bir yolculuktu. Valla bayağı stres yaşadım ya. Yani ne yalan söyleyeyim, bayağı bir stres yaşadım. Çünkü şimdi araba süratli gidiyor. İnsan ister istemez süratleniyor. O yüzden ne bileyim, kaza yaptık, devam ettik. Bilmiyorum, umarım beğenmişsinizdir. Özellikle Emre sen. Şimdi saydıracağım bir sürü. O araba öyle mi kullanılır? Yok öyle mi olur, yok böyle mi olur? Bekliyorum. Buraya da bekliyorum. Bu havada, bu arabayla, bu yolda seni de bekliyorum. Beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.